Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugünkü tarifim hazır yufkadan su böreği tadında börek yapacağız. Yine birçok arkadaşım istemişti bu tarifi de. Yerine getirmekten çok mutluyum. Görmüş olduğunuz gibi pamuk gibi kat kat, hatta kendini su böreği zannetmiş. Hemen malzeme listeme geçiyorum. Buyurun malzemeler. Tüm malzeme listesini gram ve bardak ölçüsü olarak infobox'a da ekliyorum. Çeyrek su bardağı eritilmiş tereyağı lezzet katması için. bir bardak yoğurt, bir bardaktan biraz eksik sıvı yağ, yarım bardak süt, iç harcımız için üç yüz gram kadar beyaz peynir ve maydanoz, bir çay kaşığı tuz, üç yumurta ve bir paket yufkaya ihtiyacımız var. Tarifimize ilk önce sosumuzu hazırlayarak başlıyoruz. Tüm malzemelerimizi kasemize alıp iyice karıştırıyoruz ki pürüzsüz olsun. Hemen minik bir ayrıntıyı belirteyim. Ee, sevgili arkadaşlar, şayet peyniriniz tuzlu ise tuz hiç eklemeyin. Ee, böreğiniz tuzlu olmasın. Benim peynirim normalde, ekleme gereği duydum. Ve sosumuz gayet homojen bir şekilde hazır. Ve beş tane yufka vardı bir pakette. beşini de olduğu gibi açtım. E, tepsimi ortaya yerleştirip dört bir kenarını bir ruletle kesiyorum. Bu işlemi yapmamdaki sebep böreğimizin e, buruşuk olmadan düz bir şekilde yayabilmemiz için. Şayet yuvarlak bir tepsi kullanacaksanız yine aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Kestim ve tam ortadaki o dümdüz beş kat yufkamı kenara alıyorum. Bu çok önemli bizim için. Üzerine sereceğiz, tabana sereceğiz. Diğer kalan yufkaları göz kararı tepsimin büyüklüğüne göre gerek duyarsam birazcık küçülttüm. Ve her şeyi hazırladık. Şimdi tepsimize böreğimizi yapmaya başlayabiliriz. Bir tane düz yufkamı tabana seriyorum ve sosumuzu döküp hiç boş yer kalmayacak şekilde fırçamızla sürüyoruz. Ve en önemli ayrıntı, lütfen hiç boş yer kalmasın. Ve görmüş olduğunuz bu kesmiş olduğumuz minik parçaları da çok dengeli bir şekilde tepsimize dizerek aynı işlemle her kata sos ve sosumuzu yine fırçayla yayıyoruz. Lütfen sos değmeyen hiçbir bölüm kalmasın. Önemli ayrıntı sevgili arkadaşlar. Göz kararı ortaya kadar geldikten sonra peynirinizi ilave edebilirsiniz. Ben de peynirimi ilave ettim ve yaydım.
Yine bir düz yufkamızı peynirimizin üzerine seriyoruz. Sosumuzu döküyoruz ve sosumuzu sürüyoruz. Yani sosumuzu dökmediğimiz hiçbir yufka olmayacak. Küçük parçalarımı da çok dengeli bir şekilde seriyorum ve sosluyorum. Ve bu işlemi uygulayarak tepsimizi bitiriyoruz. Son yufkamı da şimdi seriyorum ve böreğimiz bitti. E, arzu ederseniz patatesli, kıymalı her türlü uygulayabilirsiniz. Son yufkamızın üzerine de bolca sosumuzdan döktük, sürdük fırçamızla. Böreğimizin kenarları biraz kalkık. Onu da bir spatula ile içe doğru basarak içe doğru kıvırıyoruz ki böreğimiz güzel pişsin, muntazam pişsin. Ve böreğimiz aslında bitti şu anda. Ve en önemli ayrıntıya geldik. Mümkünse bir bir buçuk saat, hatta vaktiniz varsa iki saat bu şekilde bekletin lütfen. Sosunu çekmiş ve hafif kabarmış olması gerekli. Bir saat beklettim ve bakın sosunun büyük bir bölümünü çekti ve kabarcıklar oldu yukarı doğru. Şimdi tepsimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış iki yüz derece alt üst ayarda fırına pişmeye gidiyor. Ve ben nasıl kabardığını göstermek için fırının içerisinden çekim yaptım. Böreğimizi vereli fırına yarım saat oldu. Baktınız ki yüzeyi kızarıyor, bir tepsiyle e, kapatın, fazla kızarmasın. Tabanının çok güzel kızarması için de bir kat aşağı indirebilirsiniz. Börek pişirmekte biraz e, fırında oynamanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ve güzelliğimiz e, bir hazır yufka olmasına rağmen bir su böreği gibi kabardı. Aslında hazır yufkada bu çok mümkün değildir. Kasıtlı olarak yağlı kağıdımın kenarlarını yukarıda bırakmıştım. Transfer etmem kolay olsun diye. Biraz soğudu böreğim ve hemen kesiyorum. Nefis bir e, lezzetti. E, çok samimi söylüyorum arkadaşlar. Bakın asla hamur değildir. Aslında Almanya'daki hazır yufkalar çok serttir. Böreği de pek e, servis edilemez. E, güzel bir tarif değilse şayet. Tereddüt etmeden deneyin. Hatta Türkiye'deki arkadaşlarım o ipek gibi yufkalarla siz direkt su böreği diye ter, e, servis edebilirsiniz. Papatyalarla bir sunumaya e, hazırladım. Yavaş yavaş bahar geliyor diye. Ve e, çay olarak da gül çayı demlemiştim. Onu servis ettim. Tabii ki hemen sizler için doku testi yapılacak.
Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık, kat kat. Zaten görünümden anlıyorsunuz, hem tabanı hem yüzeyi çok iyi pişmiş. Çok lezzetli oldu. Asla tereddüt etmeyin. Özellikle Almanya'daki arkadaşlarım o sert yufkaları bakın biz ne güzel e, böyle yumuşatacağız. Benim böyle e, içime sinmedi. Bir de elimle koparmak istedim, e, sizleri ikna edebilmek için. Böreğimiz çok güzel oldu. İnşallah sizlerin de hoşuna gidecektir yaptığınızda. Bir dahaki tarifimde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.